Atma atma mouse.
Haydi başlat, geri gel.
Kanka mouse oynamıyor mu?
Devam. Devam. Mouse oynuyorum. Devam. Devam hadi bakayım. Üf.
Niye alta bastın?
Kaydı başlattım O B S'den. O B S'den.
O B S'den.
Hı hı.
İyi.
Keşke şu botun sesini de biraz açsaymışım. Neyse iyi iyi. Ah. Kader de gülecekmiş. Ne zaman ne zaman yar da beni sevecekmiş. Zaman ne zaman olacakmış. Ne zaman
Ve arkamdasın da hala.
ne zaman.
O sen niye o kadar fark açtın?
Arkamda değil misin?
Kanka bayağı bir gerindeyim.
Harbi mi? Ben bakamıyorum şu an. Kanka taktım sabit yüz kırka. Virajda da öyle, öyle dönüyorum.
Ormana girdim kanka.
Bir tır süremiyorsunuz ya.
yüz elli lira gidiyorum lan.
Vallahi hiç.
Kaç kilometre var?
Hamza abim sağ olsun bana öğretti. yetmiş.
Eren?
Ha,
Kaç kilometre var?
benim yüz var. Ay yo, yüz otuz var.
Ya az bekle de beraber gidelim amına koyayım.
yüz otuz.
Aa Eren. Ne yapıyorsun?
İyidir canım senden.
İyi ben de işte öyle geziyorum.
Canım mı? Oy.
Gördün mü? Eren.
Hadi görüşürüz sana. Kolay gelsin ha Emirhan.
Sekiz teker ak- alan aklıma sokayım.
<laughs>
Oha uçtum.
yüz altmış yüz altmış gidiyorum hiç kaza yapmadan.
Ben de işte yüz yedide takılıyorum. Ben nasıl döneceğim orada?
Evet, sen unut dönmeyi.
Abi dönüş dönüş yok mu? Ben uçtum da.
Ya tır önüme kırıyor.
Oo. Çok pis kaza yaptım.
Abi nasıl kaza yapıyorsunuz ya?
Ters şeritten gelen.
İbo sen nasıl yaptın?
Kanka önüme otobüs kırdı bir anda. Uçtum havaya. Neyse geri döndüm.
Galiba tersten gidiyorum ama olsun.
Of. yüz elli ile bir viraj alışım var. Aklınız hayaliniz durur.
Eren o virajı ben de aldım.
Emirhan şarkı lütfen please.
Ha. Çok hızlı gidiyorum şu an, yapamam.
yüz elli ile. Ama benimki şeydi böyle sağlı solu kıvrımlı. Bir de Efe...
Anladım Eren.
Yalan söyleme Eren. Ben gördüm, düz gidiyordum.
Tamam. Tamam öyle olsun. Tamam.
E, bu oradan sola dönüş var mı?
Üç buçuk dereceydi Eren virajı.
Görüşürüz İbo.
İ- İbo çıkıyor galiba.
Görüşürüz kanki. Niye?
Oyunu ka- oy, bilgisayarı kapatıyoruz zannettim. Öyle bir konuştunuz ki ya. Hadi bakayım.
Ben ne güzel bitirdim ya.
Efecan ya geldim.
Geldin mi?
Geliyorum bak. Baba ölmedi, geri geldi baba. Küllerinden geri doğdu baba.
Eren ben bitireceğim, ne anlatıyorsun?
İsimlerinizi görmeye başladım.
İbo sen nasıl arkama geçtin lan?
Tersten geliyorum.
Tersten na- nasıl aşağı indin oradan?
İnerim ben.
Adam ışınlandı oğlum.
N- Ne ışınlanması oğlum? Öyle ışınlama yok ki burada oyunda.
Şehirden ş- şehirden şehir.
Bok gibiymiş o. Forza'da var. Hocam bas, hocam ilerle, hocam hızlı hızlı be.
Oradan geçsene.
Geçeceğim zaten. Önde bir tane daha var ya ondan.
Abu.
Ha tamam Efe hayır. Efe adamı niye vurdun?
Abi
Kim vurdu?
Sen. Araba arıza diyor.
keşke C S'ye gireydik.
Ya Minecraft.
Orijinal Minecraft var mı?
Paramız yok.
Ya konuşma, nasıl paran yok?
Harbi benim de param yok.
Çok pahalı oğlum.
Ne kadardı ki en son?
Kaç? iki yüz liraydı en son.
iki yüz de mi?
En son iki yüzdü.
En son iki yüz.
Evet.
Adam iki yıl önce bakmış.
La yok amına koyayım, daha üç dört ay oldu. Microsoft'tan baktıydım.
İbo durma.
Oğlum geç geç içimden. Mal mısın Efe?
Aa unut, unuttum bu bölgeyi kardeşim.
Oyo.
Emirhan bittiyse şarkı açar mısın?
Bitmedi. Ben daha yirmi kilometre var.
Ben de geliyorum, seksen kilometrem var. Allahu Ekber.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Sikeceğim, takla atacağım şimdi ya.
Lastik kayma seslerini duyabiliyoruz Emirhan.
Araba gitmiyor.
Yine iyi yakaladım lan Efe sizi.
Hem de kulaksız, kulaklıksız anasını satayım dinliyorum sizden.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Ne yok fark ettim ya.
Sola dönün.
Daha siz teslim edemeden yakaladım sizi.
Ne açayım şarkı?
Ya.
Kafana göre bir şey yok.
Kafamda hiçbir şey yok şu an.
Oy.
Adam olacağınız.
Aa çıplak kaldım.
Ben altı F dördü koydum abi.
Ananı sikeyim.
Aa!
Ya mal ya.
Şimdi nerede, nereden indireceğiz
Yaptın.
Orospu.
Minecraft'ı?
Mal ya.
Orospu.
Vallahi mal ya.
Yarrak yirmi kilometre kaldıydı ya.
Play Store mu?
<laughs> Girelim.
Eren.
Ya az daha beklesene amına koydum
Ne?
Eren.
Kürdü ya.
Ne?
Bilgisayar sürümü nereden indireceğiz?
Ne? Minecraft mı?
Evet.
Oğlum oturumu niye kapatıyorsun?
T-Launcher.
Neyden?
T-Launcher.
Bende yok o.
O zaman indireceksin ama.
Kendi sitesi var değil mi?
Var. Hmm. Ben şu